Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden herkese merhabalar. Siz değerli misafirlerimize bu hafta yeni konuğumuz ve yeni konuğumuzla beraber olacağız. Bugün bizlerin konuğu fakültemiz Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri Öğretim Üyesi Doçent Doktor Ali Kemal Nurdoğan. Kıymetli hocam, aramıza hoş geldiniz.
Kıymetli hocam merhaba, teşekkür ediyorum. Bu nazik davetiniz için size teşekkür ediyorum. Dinleyen herkese de selamlarımı iletiyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Bugün hocamız centilmenlik anlaşmalarının iş gücü piyasasına etkisi hakkında bizlere bilgi verecek. Hocam dilerseniz bir giriş yapın isterseniz. Buyurun.
Tabii ki hocam, iyi işleyen bir iş gücü piyasası genellikle ücret artışı, düşük işsizlik oranları ve insan onuruna yakışır iş sağlarken piyasanın iyi işlememesi durumunda işsizlik, eşitsizlik ve ayrımcılık gibi çeşitli sorunları da ortaya çıkartmakta. Günümüzde demografik yapıda yaşanan değişim, üretimin uluslararasılaşması, küresel rekabet, dijitalleşme ve otomasyon, iş gücü piyasasında esnek çalışma ilişkilerinin artması istihdamda her geçen gün daha güvencesiz hale getirmekte. Ücretler düşmekte, işsizliğin arttığını görmekteyiz ve emeğin örgütlenme gücü azalmakta. Emeğin örgütlenme gücünde yaşanan azalmaya bağlı olarak da toplu pazarlık kurumunun zayıflaması, ücretler, çalışma biçimi, çalışma saatleri üzerinde emek aleyhinde gerilemeye yol açtığını görmekteyiz. Klasik dönemde geçerli olan standart ve formal çalışma ilişkisine dair iş gücü piyasa yapısı enformal ve standart dışı bir yapıya bürünmekte. İş gücü piyasasında yaşanan değişim ve dönüşüm ile birlikte emeğin milli gelirden elde ettiği payın da azaldığını söyleyebiliriz. Bu durum karşısında pek çok ülke iş gücü piyasası kurumları ile iş gücü piyasasının sağlıklı işleyişini temin etmeye çalışmakta. Ancak öte taraftan işverenlerin, bunu Adam Smith'in de 1776 yılında belirttiği gibi zaman zaman aralarında rekabet etmemek için gizli anlaşmalar yaptığını görüyoruz ve bu gizli anlaşmaların ücretlerin düşmesine neden olduğunu da söyleyebiliriz. Günümüzde iş gücü piyasalarında rekabet halinde olan işverenlerin aralarında gerçekleştirdikleri anlaşmalar yoluyla çalışanların firmalar arasındaki transferini engelleyen, çalışan ücretlerinin azalmasına, baskılanmasına neden olan centilmenlik anlaşmalarına katıldıklarını görmekteyiz. Ve son zamanlarda bu anlaşmalar çoğunlukla ücret sabitleme veya çalışan ayartmama anlaşmaları şeklinde uygulanmakta.
İşverenlerin aralarında gerçekleştirdikleri centilmenlik anlaşmaları yoluyla çalışanların firmalar arasındaki transferini engellemeleri. Bunu biz diğer bir ifadeyle emek mobilitesinin kısıtlanması olarak da ifade edebiliriz. Ve çalışanların daha yüksek ücret ve daha iyi koşullar sunan iş fırsatlarından mahrum kalmasına neden olmakta. Kısaca iş gücü piyasasında rekabeti kısıtlayarak çalışan mobilitesini azaltan ve ücretleri baskılayan ücret sabitleme ve çalışan ayartmama anlaşmaları mal ve hizmet piyasalarında da rekabeti bozduğunu söyleyebiliriz. Birçok ülkede bu anlaşmalar rekabet yasalarına aykırı olarak değerlendirilmekte ve yasaklanmakta. Bu yeni durum çalışan ayartmama ve ücret sabitleme anlaşmalarında gözden geçirmeyi zorunlu kılmakta. Ülkemizde, yani Türkiye'de iş gücü piyasalarında rekabet hukukunun uygulanmasının önemi ve hızla artmakta ve rekabet kurumu iş gücü piyasasına olan artan ilgisi yaptığı soruşturmaların sıklığından ve firmalara çeşitli parasal cezalar getiren kararlarından da açıkça anlaşılmakta.
Peki kıymetli hocam, işgücü piyasasının işleyişinden biraz bahsedebilir misiniz bizlere?
Tabii ki hocam. Öncelikle Sebahattin Zaim Hoca'nın tanımıyla bu iş gücü piyasasını bir tanımlamak isterim. İş gücü piyasası emek alıcıları ve emek satıcılarının buluştuğu ve emeğin alım satımının gerçekleştiği yer olarak tanımlamakta Sebahattin Zaim Hocam. İş gücü piyasaları emeğin alıcıları ve satıcıları arasında işlemekte. İşverenler ile işe alınan çalışanlar arasında insan gücünün üretim araçlarıyla birleşimini kolaylaştıran ilişkiler oluşmakta ve devlet burada düzenleyen ve kontrol eden bir görevi icra etmekte. Kısaca iş gücü piyasasının başlıca üç aktörü işçi, işveren ve devlet diyebiliriz. İş gücü piyasasında emek arzı çalışanlar tarafından sağlanır. İşverenler ise talep tarafındadır, yani emek alıcısı. İşverenler ve işçiler iş gücü piyasasında farklı amaçlarla bulunurlar. İş gücü piyasasında işçiler daima kendi refahını artırmaya çalışır iken işverenler ise karını maksimize etmek ya da karını artırmak isterler. İşverenlerin verdikleri işe alma ve işten çıkartma kararları ekonominin iş gücü talebini oluşturur. Ve bu talep türetilmiş bir taleptir. Yani biz şunu şöyle söyleyebiliriz. İşverenler ürettiği mal ve hizmete talep olduğu sürece piyasadan emek talebinde bulunur. Kısaca işçiler sahip oldukları iş gücünü en yüksek fiyatta satmaya çalışırken işverenler iş gücünü en düşük fiyattan satın almaya çalışırlar. Bu çelişki temelinde işleyen iş gücü piyasasında işçiler ve işverenler arasında ortaya çıkabilecek ilişki türleri de devletin koyduğu düzenleyici işlemlere dayalı bir takım temel kurallarla sınırlandırılmakta. Bu amaçla oluşturulan ve iş gücü piyasasını düzenleyen mevzuatın varlığı da iş gücü piyasasını mal piyasasından ayıran önemli bir özellik.
Yine iş gücü piyasasının ayırt edici bir diğer yapısal özelliği ise geleneksel piyasalarda sınırlı sayıda ürün arz eden karşısında çok sayıda ürün talep eden bulunmakta. Ancak iş gücü pazarında arz tarafında çalışanların sayısı fazla, talep tarafında olan işverenlerin sayısı ise sınırlıdır.
Peki değerli hocam, işgücü piyasasını düzenleyen kurumlardan bahsettiniz. Bu kurumlar neler?
Şimdi hocam, iş gücü piyasası kurumları iş gücü piyasasını düzenleyen ve verimliliğini artırmayı amaçlayan çeşitli kural, organizasyon ve yapıları ifade etmekte. Literatürde incelediğimizde iş gücü piyasası kurumlarının üç başlık altında toplandığını görebiliriz. Bunlardan ilki istihdam koruma mevzuatı, işsizlik sigortası ve sosyal yardım, üçüncüsü ise asgari ücret ve toplu sözleşme olarak ifade edebilirim. Bu her üçünün de iş gücü piyasasına olan etkileri, işsizlik, istihdam, ücretler üzerindeki etkilerine yönelik literatürde farklı görüşlerin olduğunu da söyleyebilirim. Genel olarak değerlendirildiğinde iş gücü piyasası politikaları ve kurumlarının hedeflerini işçilere yeterli koruma sağlarken aynı zamanda istikrarlı istihdam ve verimliliği artırmak olduğunu söyleyebilirim.
Evet, işçileri korumaktan bahsettiniz. Çalışanların işten çıkarılmalarını ve işe alınmalarını yöneten bir dizi zorunlu kısıtlama olarak tanımlayabileceğimiz bu istihdam koruma mevzuatı acaba centilmenlik anlaşmalarına karşı çalışanları korumakta yeterli midir, yetersiz midir? Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Şöyle söyleyeyim kıymetli hocam, rekabetçi iş gücü piyasalarında emek için rekabet halinde olan firmalar çalışanlarına en cazip ücret ve çalışma koşullarını sunması beklemekteyiz. Ancak gerçek iş gücü piyasası şartlarında teoriden oldukça uzaklaşıldığını görüyoruz. İş gücü piyasalarının sahip olduğu bir takım yapısal özellikler, bunun yanı sıra işverenlerin gerçekleştirdiği centilmenlik anlaşmaları etkin bir rekabet ortamının ortaya çıkmasını engelleyebilmekte. Firmaların çalışanların hareketliliği ile ücret ve diğer çalışma koşullarına yönelik rekabeti sınırlayıcı davranışları iş gücü piyasalarında var olan dengesizliği daha da derinleştirmekte. Bu davranışlar ile rekabetçi bir pazardan beklenenin aksine daha düşük ücretlerde ve kötü çalışma koşullarına maruz kalan, daha uygun alternatif iş olanaklarına yönelmeleri engellenen çalışanların kendilerinin niteliklerini geliştirmeleri de olumsuz etkilenmekte. Dolayısıyla emeğin niteliği olumsuz yönde etkilendiğini söyleyebiliriz. Dahası koşullarını iyileştirme olanağını kaybeden çalışanların da çalışma hayatına katılma arzusu azalmakta. Hatta bu çalışanlar emeklerini arz etmekten tamamıyla vazgeçerek iş gücünün dışına çıkabilmekte.
İşletmelerin sınırlı iş gücü kaynakları üzerinde rekabet etmekten vazgeçerek karşılıklı olarak anlaşmaya vardıkları bu tip anlaşmalar iş gücü piyasasında rekabeti kısıtlayıcı etki doğurabilmekte ve bu sebeple rekabet kurallarının ihlali olarak kabul edilmekte. Ve son zamanlarda iş gücü piyasasında görülen ücret belirleme ve çalışan ayartmama anlaşmaları bu kapsamda değerlendirilmekte.
Kıymetli hocam, son zamanlarda Rekabet Kurulu'nun ücret tespit anlaşmaları ve çalışan ayartmama anlaşmalarına yönelik uygulamalar nelerdir peki?
Hocam iş gücü piyasasında işverenlerin birbirlerinin işçilerine aynı ücreti vermeyi kararlaştırdıkları ya da aralarında maksimum ücreti tespit ettikleri anlaşmalar ücret sabitleme anlaşmaları olarak kabul edilmekte. Rekabet Kurulu almış olduğu çeşitli kararlar ile ücret sabitleme anlaşmalarını rekabet ihlali olarak kabul etmekte. Çalışan ayartmama anlaşmaları ise firmanın başka bir firmanın çalışanına iş teklif etmemesi veya bu çalışanları işe almamasına ilişkin doğrudan ya da dolaylı şekilde yapılan anlaşmalar. Ya başka bir deyişle çalışan ayartmama anlaşmalarında işverenler birbirlerinden çalışanlarını çalmayacaklarını kabul ederler. Çalışan ayartmama anlaşmaları emek faktörünün firmalar arasındaki hareketliliğinin azalmasının yanı sıra emeğin karşılığı olan ücretlerin de suni şekilde gerçek değerini bulamamasına yol açmakta. Netice itibariyle çalışanların dağılımında etkinsizlik doğmakta ve iş gücü piyasalarındaki rekabetçi yapı zarar görebilmekte. Rekabet Kurulu dizi yapımcıları, özel okullar, konteyner taşımacılığı kararlarında çalışan maaşlarını sabitlemeye ve çalışan ayartmamaya yönelik anlaşmalar yapmak suretiyle 4052 sayılı rekabetin korunması hakkındaki kanunun 4. maddesinin ihlal edilip edilmediğine yönelik inceleme yapmıştır. Bu kararları, bu dizi yapımcıları, özel okullar, konteyner taşımacılığına yönelik kararları Rekabet Kurulu'nun sayfasında kamuya açık olarak erişmemiz mümkün. Kurul almış olduğu kararlarında rekabeti kısıtlayıcı anlaşma niteliğinde olabilecek her türlü eylemlerine firmaların son vermelerine yönelik olarak görüş bildirmiş. Ama son zamanlarda kurulun 2022 tarihli almış olduğu mesela özel sağlık kuruluşlarının aralarında fiyat tespit ederek iş gücü piyasasında rekabeti sınırladıklarına yönelik kanunun 4. maddesini ihlal ettikleri gerekçesiyle para cezası verdiğini görmekteyiz. Toparlayacak olursak işverenler arasında sözleşmeye varılan çalışanların ücret ve diğer çalışma koşullarının tespit edilmesi, yine işverenlerin birbirlerinin mevcut ya da geçmişteki çalışanlarını istihdam etmekten kaçınmaları amacını taşıyan anlaşma veya buna uyumlu eylemleri 4054 sayılı kanunun 4. maddesi hükmünün ihlali olarak değerlendirilmekte. İşverenlerin ücret sabitleme ve çalışan ayartmama anlaşmaları iş gücü piyasasında rekabeti olumsuz etkilediği gibi çalışanların da yeni bir iş bulma, iş değiştirme özgürlüklerini de kısıtlamakta. İş gücü pazarında maaşların sabitlenmesi veya çalışan mobilitesinin kısıtlanmasının tüketiciye yansıması ise literatürde tartışmalı bir konu olarak durmakta. Rekabet Kurumu ilk uygulamalarında olası ve potansiyel ihlali sona erdirmek amacıyla firmalara, ilgili kamu otoritelerine görüş bildirmeyi tercih ettiğini görüyoruz. Ancak son yıllarda bu alanda ihlallere Rekabet Kurulu'nun para cezası uygulamaya başladığını da görmekteyiz. Kurulun almış olduğu bu kararlarda bu bahsettiğimiz anlaşmaların tüketici özelindeki yansımalarından ziyade iş gücü pazarındaki yansımalarına öncelik verdiğini görmekteyiz. Az önce aslında sorduğunuz iş gücü piyasası kurumlarının bu noktadaki eksikliği Rekabet Kurulu'nun almış olduğu kararlarla giderildiğini görüyoruz. Son olarak şunu ifade edebilirim. İşverenler arasında ücretleri sabitleme ve çalışan mobilitesini kısıtlamaya yönelik anlaşmaların yasaklanması kuşkusuz iş gücü piyasasındaki rekabeti korumakta. Ancak bunun yanı sıra iş gücü piyasasındaki rekabetin koruması ve teşvik edilmesi de çalışanların için daha iyi ücret ve güvenceli istihdam fırsatlarına erişmesine olanak sağlayacak niteliktedir.
Kıymetli hocam, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Bizleri yeni bir konu hakkında bilgilendirdiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum.
Bu hafta Ali Kemal hocamız bizlerleydi. Bizden bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi podcast içeriklerde her hafta çarşamba akşamı 8'de görüşmek üzere.